Kahramanmaraş merkezi 6 Şubat'taki depremlerin ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca kurulan Afet Bölgesi Kazı Başkanlığı'nın ekipleri Hatay'da şu ana kadar 63 yapıdaki 300 eseri kurtardı. Ekiplerin moloz yığınına dönüşen tarihi yapılardaki kurtarma çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık 180 civarı bir eserde maalesef hem tamamen enkazı haline gelmiş olanlar var hem de ağır hasar almış olanlar var. Tabi orta hasarlı yapılarda var. Biz e, hasar e, durumuna bakmaksızın tüm eserlerde e, çalışmamızı gerçekleştirdik. Bugüne kadar 63 e, tescilli kültür varlığındaki çalışmalarımızı tamamladık ve nihayetinde 300'e yakın e, civarda eee taşınabilir e, nitelikte e, kültür varlığını eseri enkazlardan çıkarmış olduk. Amacımız e, zaten nitelikli malzemeyi kurtarmaktı e, ve hedeflediğimiz ilk eserler arasında e, doğal olarak kitabeler var. E, çünkü kitabeler e, hem o yapının nüfus yüzdanı gibi aynı zamanda da Antakya için, Hatay tarihi için önemli tarihi vesikalar. O yüzden ilk hedefimiz her zaman yapıların giriş kapılarında, taç kapılarında, minarelerinde, minberlerinde yer alan kitabeler oluyor. Bunun dışında da sütun sütun başlıkları, ahşap kapılar, kapı kanatları, kapı tokmakları. Litürjik malzeme, kiliselerdeki ikonalar e, gibi e, hemen hemen her türden e, malzeme bizim için e, kıymetli. E, hedeflerimiz e, arasında yer alan e, bu nitelikli malzemeyi kültür varlıklarından enkaz haline gelmiş e, varlıklarımızdan bunları e, teker teker çıkarıyoruz.